Merhaba arkadaşlar. Yine S C P sıfır kırk dokuzun bebeği var. Bakın. Bakın çocuğu var işte. Çocuğa bak lan, babasına benziyor. Oğlum bunun gözleri mavi değil mi? Sarı ne alaka? Baksana doktor ona bir şey öğretiyor. Hastanesi iyileştirir diye öğretiyor. Arkadaşlar gezdiriyor. Ee, baksana dondurma yiyorlar beraber. Aha. İşte ses çok azmış ya.
Ben geldim.
Eray ne haber Eray?
İyi.
Arkadaşlar kuzenlerim geldi. Şu kapıyı şu kapıyı kapatsana.
Dur bir saniye.
Kapat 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 kapat. Arkadaşlar kusura bakmayın durdurduğum için. Kapat.
Dedim ki biraz arkadaşlar e, ben kapıya kim dedi galiba. Ben dedim ki kapıyı e, Eymen abi açar açmaz. Evet arkadaşlar hoş geldin. Hoş geldin.
Arkadaşlar.